Architecht Ürün Sohbetleri serimize hoş geldin Betül.
Hoş bulduk.
Bugün seninle çok güncel, hararetli ve tüm dünyanın ilgi odağında olan bir konu olan yapay zeka, üretken yapay zekayı konuşacağız ve finans sektörüne olan etkilerini bize anlatmanı isteyeceğiz. Bunlara geçmeden önce biraz seni tanıyabilir miyiz?
Ben Betül, lisans eğitimimi Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde tamamladım. Sonrasında doktora eğitimi için yurt dışına gittim. Arizona State Üniversitesi'nde Bilgisayar Bilimleri bölümünde doktora programını tamamladım. Sonrasında yurda döndüm. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde bir sene kadar yaklaşık ders verdim ve bunun sonrasında yurt dışına tekrar taşındım. Kaliforniya'da Apple Siri takımında Language Technologies Engineer dediğimiz bir pozisyonda görev aldım. Burada 2 seneye aşkın çalıştım. Sonrasında tekrar yurda döndüm ve son 1,5 senedir Architecht ailesindeyim. Burada üretken yapay zeka teknolojileri, doğal dil işleme alanındaki projelerde teknik liderlik görevi üstleniyorum.
Süper. O zaman çok doğru bir isimle bu sohbeti gerçekleştiriyoruz diyebilirim özgeçmişe bakınca. Peki Betül, finans sektöründe de üretken yapay zekanın kullanım alanları her geçen gün artıyor. Sizler de muhtemelen birçok projeyi takip ediyorsunuz. Hem dünyada hem ülkemizde bu alanda yaşanan gelişmeleri de bize biraz aktarabilir misin?
Bizim yapay zeka olarak finans sektöründe son aslında 2010'lardan beri çok ciddi dönüşüme sebep oluyor yapay zeka teknolojileri ama hepimizin gündemine giren 2-3 senedir bir üretken yapay zeka teknolojilerinde bir çığır açıldı denebilir. Yani ciddi bir sıçrama noktasına şahit oluyoruz hep beraber. Burada finans sektörü özellikle bu gelişmeleri en hızlı kullanabilen, en hızlı uyum sağlayabilen, en yakından takip eden sektörlerin başında geliyor. Savunma sektörü ve sonrasında hemen finans sektörü geliyor diyebiliriz. Bu açıdan bulunduğumuz sektör finans ve bankacılık burada teknolojiyi birinci elden deneyimleme noktasında çok avantajlı ve bildiğiniz gibi bu üretken yapay zeka modelleri, işte hepimizin hayatında olan ChatGPT olsun, diğerleri finans alanında da müşteri deneyimi noktasında artı bizim müşteriye daha önce klasik yöntemlerle sunduğumuz diğer ürünler, kişiselleştirilmiş ürünler, bunun haricinde portföy yönetimi olabilir, kurumdaki operasyonel verimliliği artırıcı süreçler olabilir. Bütün bunlarda etki alanını genişleten hem yapayda hem dikeyde bize ciddi bir verimlilik sağlayan bir güçle geliyorlar. Bunun hepimiz etkilerini hissedeceğiz. İş tanımları değişebilir gene bu alanda ama özellikle müşteri deneyimi, birinci seviyede müşteriyle iletişim kuran sanal asistanlar olsun ve işte robo danışmanlık dediğimiz bu piyasayı yakından takip edebilen, yatırım tavsiyesinde bulunan ürünler olsun. Biz burada ciddi bir etki alanı görüyoruz üretken yapay zeka teknolojileriyle.
Yine üretken yapay zeka teknolojileriyle etki alanında genişleme gördüğümüz bir başka kullanım senaryosu da bizim uzmanlarımızın yönettiği süreçlerde, manuel süreçlerde hem doğal dil işleme alanındaki bu insana yakın iletişim kurabilen, iletişim kurabilecek seviyedeki modellerin gelişmesiyle beraber bu süreçlerin çok daha hızlı otomasyona sokulabileceği bir gidişat görüyoruz. Dolayısıyla yani uzmanlarımıza kalan manuel süreçler eskiye göre çok daha az olacak. İnsanın olduğu yerde hata payı vardır. Hani daha hızlı, daha doğru karar alınması noktasında da bize klasik yöntemlere göre daha fazla destek sağlayabilecek dönemdeyiz, süreçteyiz yapay zeka teknolojilerinin. Bir de burada regülasyon noktasına değinebilirim. Yani bizde bankacılıkta kurum içerisinde hani bu regülasyonların, sık değişen regülasyonların, mevzuatların takibi ve bunlara uyum çok önemli bir süreç. Dolayısıyla burada da bunların takibini yapabilen, bizde değişen, bizdeki değişikliklerin ve oradaki değişikliklerin uyumlarının kıyas ve kontrolünde gene bu modeller bize büyük avantaj sağlıyorlar.
Çok güzel. Hem dünyada hem ülkemizde yaşanan gelişmeleri ve işin regülasyon tarafına da temas eden noktalarını çok güzel anlattın. O halde son soruma geçiyorum Betül. Architecht olarak Türkiye'de ve globalde birçok finans kurumuna hizmet veriyoruz ve üretken yapay zeka alanında da sen ve ekibin farklı farklı birçok projelere bakıyorsunuz. Burada neler yapılıyor? Bize Architecht'in üretken yapay zeka gündeminden ve güncel gelişmelerden bahsedebilir misin?
Öncelikle Architecht'in yapay zeka ekibinin biraz çalışma ortamından ya da yapısal yapısından bahsedebilirim sizlere.
Çok güzel olur.
Biz burada aslında hem bir startup gibi ürünleri uçtan uca dokunabildiğimiz hem de aynı zamanda son derece tecrübeli ve kurumsal süreçlerin oturmuş olduğu büyük bir kurumda çalışmanın avantajını bir arada yaşıyoruz. Şahsen bu alanda bu ikisinin bir araya gelmesi çok fazla görülebilecek bir şey değil. Hele hele de finans sektöründe. Çünkü böyle büyük kurumların çok bürokratik süreçlerinin ağır işlediği bir sektör burası. Ama Architecht öyle değil. Architecht'te biz son teknolojileri hem de misyonumuz gereği yenilikçi, en yeni teknolojileri hızlı kullanabilen bir yapıya sahibiz ve burada yapay zeka ekibi olarak da biz en son teknolojiyi hızlıca deneyimleyebiliyoruz. Deneme yanılma fırsatımız var ve bu bizi daha cesur kılıyor. Yapay zeka ekibinde özellikle de şu son 2-3 yılda karşımıza çıkan teknolojileri birinci elden direkt bize kurum kullanma fırsatı, deneyimleme fırsatı ve hata yapma fırsatı sunuyor. Bu pek çok yerde göremeyeceğimiz, bulamayacağımız, hani yurt dışı da dahil olmak üzere pek çok kurumda bulamayacağımız bir fırsat ve bizim alanda çok daha önemli bence. Çünkü teknolojiler gün be gün değişiyor ve biz de yeniden öğreniyoruz pek çok şeyi. Bunun haricinde biz zaten klasik makine öğrenimi ve yapay zeka alanında 30'dan farklı modelimizin canlıda çalıştığı bir ekibiz firmamızda. Dolayısıyla burada ciddi bir birikim var yapay zeka alanında.
Üretken yapay zeka teknolojilerinde bu süreçleri yatay kesen bir gelişmeye tanıklık ediyoruz. Burada karar süreçlerimizi ne noktada daha hızlı üretken yapay zeka teknolojisiyle daha hızlı dönüştürebiliriz, onu inceliyoruz. Üretken yapay zeka teknolojilerini kullandığımız en öncelikli projelerimiz alanında uzman iç asistanlar, iç sanal asistanlar. Şu anda geliştirmeye odaklandığımız ve yakında canlıya çıkacak ürünlerimiz iç sanal asistanlarımız olacak. Sonrasında müşteriye sunacağımız sanal asistanımız olacak. Gene bu noktada biz bir diyalog bankacılığı ürünü de geliştiriyoruz. Aynı zamanda diyalog tabanlı yapay zeka platformu üzerinde de çalışmalarımıza başladık. Uçtan uca olacak bir platform bu ve son derece kapsamlı bir ürün.
Diyalog bankacılığı derken konuşarak bankacılık işlemlerini gerçekleştirebileceğimiz bir...
Aynen. Müşteriyle direkt iletişimde olacak ve işte bütün erişim platformlarımızdan müşterinin direkt kullanabileceği bir sanal asistandan bahsediyoruz.
Çok teşekkürler Betül, bize bu gelişmelerle ilgili güzel bilgiler aktardığın için.
Ne demek, seve seve.
Architecht Ürün Sohbetleri serimiz bir sonraki bölümüyle tekrar devam edecek. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.